Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azerbaycan serimizin, Sosyalist Azerbaycan serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. 2. bölümde Kazakistan'ın büyük bir kısmını almıştık. Rusya-Çin savaşında Rusya Çin'i mağlup etmişti. Ondan sonra tam Türkiye ile işte Etiyopya'ya, ne bileyim Balkanlara girmişken hop, ha. Okey. Balkanlara girmişken maalesef Hindistan bize savaş açtı. Türkiye'yi çağırabilirim savaşa fakat şu anlık bence ihtiyacımız yok. Çünkü Hindistan güçleri Türkiye'yi de harcayabilir. O yüzden hani Türkiye'nin de pek bir ordusu kalmamış gibi gözüküyor. Ama okey, Afrika'da varmış. Ordu buraya ne gelene kadar muhtemelen büyük saldırılar yaşayacaktır Türkiye. O yüzden bence çağırmayalım. Şimdi bence çağırmayalım. Bakalım ordularımızı ilerleteceğiz. Nasip kime, kısmet kime şeye bakalım abi. Güzel. Yağma yapıyorlar. Yağma yapmayı da nefret ediyorum abi. Yani gerçekten yağma can sıkıcı bir olay. Ki hele o topraklarımız güçlüyken yağma yapmaları hiç hoş olmuyor. Ya ben bu oyunun şeyini anlamıyorum. Anasını satayım. Adamın ordusunu burada yeniyorsun. Şuradan ordu geliyor, buradan buraya sekiyor. Ay ananın avradını, tövbe yarabbim ya. Oy oy bak, boş boşuna hareket puanı gitti ya. Neyse şurada iyi ordu çıktı lan. Şimdi şuraya biraz yardım gönderelim. Şuraya biraz yardım gönderelim. Yağma yaptıkları için pek de bir ordu çıkmıyor maalesef. Aslında yağma yapılan... Dur bir ya, şuraya bir sınırı kuvvetlendirelim de abi. Sınırı biraz kuvvetlendirelim. Burada bence bir tur beklenebilir. Kale inşa edelim. Limanlarını ele geçirmemiz gerekiyor kesinlikle ki zaten limanlar bizim limanlarımız yani. Türkiye'ye çağıracağım ama Türkiye şu anda sıkıntıda. Ben hala diyorum yani bırak abi, sal bizi. Sal bizi. Bizim toprakları ver. Ondan sonra ne yaparsan yap. Yok, dinlemiyor. Tamam, orayı hallettik hemen. Şöyle bir saldırıya geçelim orada. Şöyle bir yardımlarımızı gönderelim. Muhtemelen şu bölgeye... Ya abi yağma yapma ya. Ya yağma yapma, kurban olayım, yapma yağma ya. Senin geçmişine tüküreyim değil mi? Yeter lan. Yeter anasını satayım ya. Nedir lan bu yağma? Abi buralarda ne kadar ordu çıkıyor? Şöyle bakıyorum. Tamam, şu 3 bölgeye basacağız. Çünkü şuralarda almamız gerekiyor. Tamam, buralarda fazla nüfus olmasa da yine de nüfusumuza dikkat etmeliyiz. Hani ya yapılan yağma hiç hoş olmuyor ya. Bu ne oğlum? Al işte. Gitti. Yine gitti durum. Tamam, kuzeyden okeyiz de abi o ne oldu öyle ya? Şimdi şu bölgeye biraz destek çıkmalıyız ama Para bitti. En kötü olay. Para bitti, evet. Para bitti. Beyler para bitti. Türkiye'ye çağırsak işte batıdan çok hasar görecek. Bu sefer de biz yiyeceğiz abi. Türkiye'ye çağırmak şu anda çok riskli olur ya. Ne yapacağız? Kredi çekeceğiz. Yani yapacak çare yok, kredi. Oğlum Sosyalist Azerbaycan bu savaştan da çıkarsa kimse tutamaz abi. Ama ve lakin <laughs> herhangi bir devlet bize saldırırsa o zaman da biz GG oluruz. Şunu bir iptal et. Bir ordu bas. Neyse, yapacak çare yok abi. Yapacak çare yok. Tekrardan bir barış anlaşma masasına oturalım. Vermeyeceğim abi. Ben toprak vermek istemiyorum ya. Tahran falan benim miydi? Benimmiş. Ben Tahran'ı falan vermem abi. Ben toprak kaybetmek istemiyorum. Zaten yağmaladın yağmalayacağın kadar. Ben toprak kaybetmek istemiyorum hocam. Al. Al, ne yaparsan yap. Ya o. Şu çok kötü oldu ya. Oy oy. Şimdi şuradan biraz saldırıya geçmemiz gerekecek. Ya da bu bölgeye bir kale inşa edeceğiz. Bilmiyorum. Tekrardan bir barış anlaşması denesek mi acaba? Abi Türkiye'yi çağırdığım an yani çok basit bir anlamıyla gidecek ya Türkiye. Para da yok. Para da biriktirmemiz gerekecek. Ben vermem abi topraklarımı ya. Güzel. Bu bölgeye bence bir kale inşa edilebilir. Şimdi şu şekil Tebriz'i alsak. Bu kadar bölge değil. Şu 3 bölgede mi tutsak acaba? Yavaştan geliyor mu? Çağırayım mı ya? Yok. Bence şimdi çağırmayalım. Şimdi 20 ordu da gelsin. Burana kadar ordusu var. Hiçbir fikrim yok. Ama o zaman şöyle yapacağız beyler. Paramız eksiye gidiyor. Mecburen toprak almamız gerekecek. Böyle yapıyorum. Ne olur ne olmaz. Ya bizim en azından bakıyorum en kısa. Yok abi, en kısa bölge yok yani. Her türlü sınırdan sıkıntıya gireceğiz. O yüzden bilmiyorum ya, bu savaş kesinlikle barış hak ediyor. Ulan bak, Tahran'ı vereyim. Tamam mı? Tahran'ı vereyim. Gerisini benim.
İyi ki saldırmamışız, görüyorsunuz. Bayağı bir büyük ordusu var. Keşke oraya da saldırmasaydık. Beyler şuraya bir kale inşa edelim. <coughs> Ulan öksüreceğim, öksüremiyorum. Oraya bir kale inşa edelim de şurası çok riskli. Şurada geri çekilelim ya. Biraz da destek atalım. Buraya kale inşa ediyoruz zaten. Kalelerimizi inşa ediyoruz. Para biriktirmeye devam. Kale oldu mu abi? Oldu. 27 binlik ordu. Para ya burada ordu basamıyorum ki abi. Şuraya basardım. Yardım gönderebilirim. Bir tur daha biraz beklesin. Türkiye'nin ordusu niye orada ya? Acaba Türkiye'yi kuvvete saldırt desek orduyu çağırsak mı ya? Yapsak mı öyle bir şey? En azından Türkiye de bize yardım eder yani. Türkiye'nin şu anda nüfusu 3 milyon 254 bin. Ya bilmiyorum abi. Bir barış anlaşması daha deneyeceğim. Dur lan, burası bizim değil ki anasını satayım. Biz niye burayı istiyoruz ki? Ben Batı cephesinden aldım alabileceğimi. Ben kendi topraklarımı alacağım abi. Bir dakika. Kimse bir şey istemiyor değil mi? Beyaz barış abi. Oha. Oha. Çüş. Çüş hocam çüş. O ne? O nasıl bir saldırıdır ya? Beyler oradan çok kötü gireceğiz ya. Kurban olayım. Al abi şurayı da al. Al senin olsun. Para yok oğlum, para yok. Ne yapacağız? Buradan ordu var mı ya? Abi kredi de alamıyoruz değil mi? Ne alabiliyoruz, okey. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Alıyoruz. Güzel. Yok, bir tane daha alamıyoruz. O zaman ben şuraya kesinlikle ordu basıyorum. Hatta şöyle yapacağız. Asker almadan direkt basıyorum. 100 bin liralık destek göndermemiz gerekiyor. Yoksa GG's. Ya buralar zaten çok... Beyler kabul ettireceğim yoksa Türkiye'ye kuvveti saldırtacağım. Çağıracağım. Başka çaremiz yok. Yok, kabul etmedi. O zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz beyler? Şimdi Ya Cibuti'yi bir salla da. Bu kim? Fransa mı? Çüş. Savaş, Ürdün'e savaş açalım. 10 tur diyelim. Orduyu çağırsın, Hindistan'a saldırır. Sıkıntı yok. Ama burası para da yok. Yapacak çare yok. Abi al, kabul et, al. Ben istediğini veriyorum, daha ne yapayım? Abi şuraya destek atmamız lazım ya. Gittikçe düşüyor ha. Şu bölgeyi almak çok riskli ama bu bölgeyi de kaybedersek bayağı risk alacağız. Bir daha barış teklifi gönder. Acaba niye kabul etmiyor? Ben anlamış değilim ya. Oğlum ordunu bir hareket ettir, kurban olayım ya. Oğlum çok riskli hamleler yapıyoruz. Bak. Al git. Al git. Ya al git abi, hala yağma yapıyor ya. Oğlum sömürdün anasını memleketi ya. Şurada iyi nüfus var ya. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Şimdi ordu geldi. Ürdün'ü aldıktan sonra bir çare bakacağız. Evet, saldırıya başladı. Muhtemelen tüm saldırıyı yaptı ya. Gir abi. Tüm saldırı yaptı. En azından 3 bölge tutmak yerine bir bölgede tutarız. Şimdi şuraya biraz yardım göndereceğiz. Ordu geliyor. Abi adam Etiyopya'daki orduyu hiç elletmiyor. Bu ordu nereden geliyor anasını? Suriye'den ordu getiriyor adam ya. Oha. Çüş. Ebesinin. Para yok ki. Para yok hocam. Hocam para yok hocam. Al. Yapacak çare yok. Orduyu tutamayız biz. Biz orduyu tutamayız. En azından şuradaki ordu şuraya saldıralım. Kaleyi tutarız. Nahçıvan'ı tutak abi bari, yapacak çare yok. Hadi ya, kabul et ya.
Adam bütün orduyu getirdi birader ya. Ya şimdi Türkiye'ye çağırmak istemiyorum çünkü ne sanasını 21 binlik ordu sana ne yapabilir ki kardeşim ya. Çağırmak istemiyorum çünkü Türkiye'yi çağırsak bu sefer hiç barış teklifini kabul etmeyecekler. La bir kabul et oğlum ya. La bir kabul et la. Abicim kabul eder misin? Kurban olayım yani. Nereye gidiyorsun daha? Adam Sri Lanka'yı fethetmedi. Geldi bize dalıyor ya. <laughs> Çıldıracağım ya. Harbiden çıldıracağım. Bu hala savaşmadı mı? Beyler. Ben çağırıyorum ya. Ben çağırıyorum. Yapacak çare yok beyler. Anca beraber kanca beraber. Ben çağırıyorum. 21 binlik ordu geldi. Buradan dalsak mı? Dal anasını satayım ya. Dal. Daha şöyle yapalım da ne olur ne olmaz. Adam ordusunu hiç ilerletmiyor ya Etiyopya'da. Oldu paşam, yat orada yat. Aynen öyle. Orada yat. Yat yat yat. Adam doğuyu da ele geçiriyor. Ürdün de gidiyor. Yat abim yat. Oo. Keyfe gel ya. Abi ne alıyorsan al. Yürü git. Ne alıyorsan al. Ne alıyorsan al da şu barış teklifini. Ya Türkiye niye kabul etmiyorsun? Evet, çıldırmaya ramak kaldı. Ürdün'de barış teklifini kabul etmişiz. Okey. Burada çok kötü düşüyor ya.
Abim ne yapıyorsan yap ya. Kurban olayım, bana bulaşmayın artık. Yeter ya. Ya bir ordu çıkacak şimdi, GG olacağız. O yüzden şöyle bir ordu atmak istiyorum. Yavaş yavaş. Gelirlerimizi arttıran. Haydi. Haydi reisler haydi. Şurada ordu var mı lan? Bu nereye gidiyor oğlum? Ordu da sapıttı he. Ordu da sapıttı. Vallahi ordu da sapıttı. Şurayı aldık mı? Gel kardeşim gel. Hadi lan Türkiye'm. Haydi Türkiye'm. Toparlarsın sen koçum benim. Senin paran vardır. Senin paran pulun vardır. Bir yerde hazinede vardır. Bizde yok abi. <laughs> Bizde yok. Biz fakiriz kurban olayım. Biz fakiriz ya. Bizim çektiğimiz nedir abi? Bize savaş açacak şu anda. Ulan var ya, Ruslarla müttefik olacağız ya. Aa! Oo! Senin canını yerim aslanım benim. Adam lan adam. Hadi hadi. Hadi. Şimdi Şimdi vakit saldırma vakti beyler. Ha, alırsın orayı. Alırsın orayı. Şimdi GG. Şimdi GG beyler. Şimdi hak ettiği değeri görecek Hindistan. Ha aynen, İran bölgesinden saldırırsın sen. Şimdi Asya'dan Rusya ilerler. Bir de bir de bir de. Ah, al anasını satayım. Al abi. Benim toprağımı alma da. Ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap. Şimdi beyler biz ilerleyeceğiz ama sakin. Öncelikle sakin. Tahran al anasını satayım. Tahran şurada değil mi oğlum? Aynen. Ben de yanlış söylemişim. Neyse. Devam abim. Şuna bak, asimilasyon olmuş. İnşallah asi çıkmaz şu anda. Tamam, burayı alsın, önemli değil. Buraya güçlü bir saldırı yapacak belli ki. Ya buranın içinden geçti. Adam mutluluğa bir bakar mısın? Yazık günah ya. Acıyorum abi, yazık günah ya. Şimdi Rusya ne yapıyor? Güzel. Rusya orada bayağı zorlar. Hindistan bütün ordusu İran cephesinden nasıl satayım? Biz ne yapayım? Biz ne yapalım abi? Ben buradan toprak almadan çıkmam. Vallahi ben toprak almadan çıkmam. Bu savaşın kaderi güzel bir şekilde değişti. Şimdi göreceğiz. İnşallah burayı alırız ya. Ben biliyorum abi. Ben biliyorum orayı alamayacağımızı da. Neyse. O saldırsın. Şurayı tutalım. Ne oluyor oğlum burada ya? Baba sen ne yapıyorsun ya?
İnşallah alır <laughs> 300 kişiyi. Bayağı da ordu ya. Neyse önemli değil. Güzel abi. Abicim ne yapıyorsun sen orada ya? Bak bizim zaten paramız yok anasını satayım. Bu devletin ordusu bile kalmadı ya. Ahçıvan tutarız herhalde. Şurayı saldırsak alsak mı ya? Şurada ne durum var abi? Şuradaki bir gözlemleyelim ya şurayı. Ordular ne kadar bir görmem gerekiyor. Şurada ne kadar ordu vardı mesela? Şöyle kıdım kıdım. Rusya güzel darlıyor oradan. Ulan bu savaş çevrilecek lan. Artı 3'e de geçtik ha. Bir dakika abi, bir dakika. İş çok karışık şu an. Suriye'yi Türkiye'ye verip bence İran bölgesinde sadece şu iki toprağı alıp salabiliriz. Tekrardan savaşacağız çünkü. Ama bu sefer ben uyandım abi. Uyuyan devi uyandırdılar. Güzel. Orada 11 binlik bir ordu var. Acaba burada ordu bassak mı? Bence basalım. Burada güçlü bir ordu basalım aynen. Şimdi birader şurada ne kadar ordu var? En azından burada ordu azsa ben de ilerlerim. Şuradan ilerleyeyim mi artık? İlerle abi, bekleme. Şurayı da ele geçir. Şurayı al. Şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şurayı alacağız ama biraz zamanı var. Şöyle buradan ilerleyelim yine. Zaten ordumuz tutuyor. 2 birim. Güzel. İran cephesini düşüreceğiz. Eğer İran cephesini düşürürsek Hindistan cephesinden bence ordu geleceğini düşünmüyorum. Abi adam niye tepede ordusu hareket ettirmiyor ya? Baga mı girdi acaba? Çok asi çıkacak bir de burada ya. Var ya. Şimdi beklemekten başka faydamız yok. Oğlum yani şom ağzıma tüküreyim değil mi? Ne kadar asi çıktı acaba? Şuraya biraz daha atıp aslında. Bu asi benimle mi savaşıyor, Hindistan'da mı savaşıyor? Benimle, okey. Aa, oyunda bug oluyor yani. Şuradaki adam buraya <laughs> girse benim ordum olacak ama biz o bug'ı kabul etmiyoruz. Yani öyle bir şey olursa da ters ederim orduyu. Şurayı ele geçir. Şurayı al abi. Oğlum 10-20 kişiyle İran'ı fethedeceğiz lan. Şimdi dalalım mı artık ya? Dalalım mı abi? Dal abi dal. Vallahi dal. Yeter lan. Canım atak etti oğlum ya. Canım atak etti anasını satayım ya.
Şu limanı da al anasını satayım. Şimdi beyler bir barış anlaşmasına gitsek mi yoksa biraz daha alsak mı? Şöyle biraz riskli hareketler etmeden ilerlemek her zaman daha doğrudur. O yüzden dikkatli bir şekilde ilerleyelim. Hatta şurayı böyle abi. Bütün hareket puanını Rusya cephesinde kullanıyor değil mi bu hıyar? Aynen öyle. Rusya bizim cepheden asker ilerletmiyor sanırım. Yine şöyle bir asker erişim verelim de ne olur ne olmaz. Şimdi şurayı da ikiye böl abi. Bir tur bekle. Şu orduya direkt saldır abi. Şu orduyla direkt saldır. Şu orduyu direkt 6000'lik orduyu buraya getir. Güzel abi güzel. Bir şeyler başarıyoruz. Vallahi bir şeyler başarıyoruz ya. Hadi kurban olduklarım haydi. Allah'ım çıldıracağım ya. Ya başımıza gelene bir bakar mısın ya? Var ya yani tövbe yarabbim ya. Abi yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki ya? Neyse burada da kaydedelim, bir sonraki bölümde hallederiz. Şunu şöyle yapalım. Market puanı bitti. İran'la da bir barış anlaşmasına gitsek mi? Asileri bitirdikten sonra gitsek. Şimdi Rus Suriye'yi kesinlikle Türkiye'ye verelim. Bana toprak kalmıyor o zaman. <laughs> Vallahi bana toprak kalmıyor. Dur bakalım kaydedelim de bir sonraki bölüm zaten savaşın seyri değişir. Şurada evet GG olacak maalesef. Orayı tutamayacağız. Asiler yüzünden.
Güzel. Abi bak şu durumu görüyor musunuz? Benim ordu oldu orada. Ben bunu bir sonraki unutmazsam halledeceğim. 289 birim ordu benim. Eğer burada herhangi bir ordu olup zayiat versem de ben o orduyu basarım, hiç umurumda değil yani. Böyle bir durum olamaz abi. Böyle bir bug saçmalığı olamaz. Aynı şekilde Hindistan'da da olsaydı Hindistan'da ordu basardım. Neyse, bu bölümde gördüğünüz üzere Hindistan'a devirdik. Hindistan'a güzel bir şekilde darbeyi koyduk. Tabii ki de Rusya'nın saldırması savaşın seyrini büyük önemde, büyük ölçüde değiştirse de yine de bizim de emeğimiz var abi. Yalan mı? Bizim de büyük bir emeğimiz var. Ben niye ilerletiyorum bilmiyorum. Mükemmel bir savaştı ya. Gerçekten hani savaş o kadar hak etti ki Türkiye'ye de buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. Çünkü adamlara helal olsun. Onlar bizi biraz kurtardı ama biraz da bizim stratejimizle birlikte kurtuldu. Yani çünkü ben ilk başta çağırsaydım muhtemelen Anadolu'ya kadar gireceklerdi. Bu Ürdün mevzusu güzel oldu. Öyle bir şekilde stratejimizi kullandık. Güzel bir şekilde almış olduk. Umarım video beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda açıklamada bulunan linklerden Discord'umuza katılabilir, ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.